Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirne'de altmış beş yaş ve üzeri vatandaşların gönül rahatlığıyla yine toplu taşıma araçlarını ücretsiz kullanmaya devam edebileceğini söyledi. Gürkan, bugün tarihi Edirne Belediye binasında Edirne Toplu Ulaşım Sistemi Başkanı Hakan Giyik, Edirne Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Ali Şahin, Edirne Umum Servis Araçları İşletmecileri Odası Başkanı Göksel Çakman'la birlikte basın toplantısı düzenledi. Gürkan, altmış beş yaş ve üzeri vatandaşların toplu ulaşım ücretsiz biniş haklarına sınırlama getirmeyeceklerini ifade etti.
Edirne'de altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımız e, gönül rahatlığıyla e, yine toplu taşıma araçlarını ücretsiz kullanmaya devam edebilirler.
Gürkan, Edirne Belediyesi'nin altmış beş yaş ve üzeri vatandaşların toplu ulaşım ücretsiz binişlerine yüzde altmış destek sağladığını kaydetti. Gürkan, öğrencilerin abonman talepleri olduğunu da dile getirerek konu hakkında çalışma başlattıklarını ifade etti.
Tabii abartmasalar iyi olur. Bazen günde on sekiz kere binen vatandaşımıza da rastlıyoruz. Bunu da parantez içinde söyleyeyim. altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Ee, sizin binişlerinizin yüzde on beşini e, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı karşılıyor. yüzde altmışını da belediyeniz karşılıyor, Edirne Belediyesi. Ee, yüzde yirmi beşini de toplu taşıma firması karşılıyor. Böyle bir konsensüse ulaştık, uzlaşmaya ulaştık. Ee, öğrencilerimizin e, abonman talepleri var. E, ısrarlı bir biçimde, haklılar. E, aylık e, kırk abonman, yani günlük okulun açık olduğu yirmi günde e, kırk abonmanın e, şu anda on bir lira yirmi, on bir doksan bizde. E, on liradan olması için, kırk binişin on liradan olması için yani kırk çarpı bir doksanın bir telafi abonman sistemi içerisine alınması için bir çalışma yürütüyoruz. Elimizden gelen bütün imkanları da öğrencilerimiz için de kullanacağız.
ETUS olarak, yani Edirne'de ETUS olarak biz bugüne kadar hep taşıdık. Taşımaya da devam edeceğiz ama neden devam edeceğiz? Şu anda Türkiye'de on ikide, on iki ilde destek veriliyor. Biri biziz ve bu konuda hem altmış beş yaş vatandaşlarımız hem de biz esnaf olarak şanslıyız. Başkanımıza sizlerin huzurunda da teşekkür ediyorum. Yani böyle bir destekten faydalanıp sıkıntının en azından şu anda belediyenin bize verdiği destek yüzde altmışlarda. Ama devletin verdiği yüzde on iki, yüzde on üçlerde. Yani yüzde yetmiş beş gibi bir destek alıyoruz devletle beraber. Yani yüzde yirmi beşte helal hoş olsun taşıdığımız vatandaşlarımıza, sıkıntı yok. Biz bunu bu şekilde e, idame ettiririz. Ama diğer illerde şu anda Ankara'da, Isparta'da, e, Burdur'da arkadaşlar taşımıyorlar. Tepkiler de çok yükseliyor gittikçe.
Yerel yönetimlerin Bize vereceği destekler olmadığı takdirde biz bu işi yapamayız. Ee, Hakan Başkan da söyledi. Yani Allah razı olsun, belediye başkanımız bugüne kadar hep destek olmaya çalıştı. Zaten olmasaydı şu anda Edirne'de ETUS diye bir e, toplu ulaşım sistemi olmazdı, yürütemezdik.
üç yıl bir şeyin fiyatının üç yıl sabit durulduğunu gördünüz mü siz?
Da araç başı önemli.